Yeni videoma hoş geldiniz. Kahve açılışıyla başladım. İki çay kaşığı attım. Bakalım bu fincanda. Süt tozum az kalmış. Unutmazsam alayım. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Gününüz nasıl geçiyor? Hava güzel. Bizim yine Anadolu'muz. Güzel topraklarımız şu an sıcak. Akşamlar tabii ki soğuk oluyor. Şöyle bir kahve keyfi yapalım. Yanında tabii ki e, olmazsa olmaz çikolatamız. Ama beyaz çikolata yiyeceğim bu sefer. Bundan almıştım. E, kakaolusu yoktu. Fazlasıyla var. Öyle kahvemi içeyim. Telefonumu da şarj edeceğim de. Şarja takalım. Kahvemi yudumlarken şarjım olsun. Sütlü kadayıf yaptım ben. Böyle oğluma göre yaptım yani. Şimdi biraz da babama ayıracağım bunu. Oğlum götürecek işte. Bu arada annemin ellerine sağlık. Allah razı olsun. Lahana sarmış. Çok severim. Onun lahanasını hele de. Onu göndermiş babamla da bir tabak yedim. Şimdi tekrar bir tabak daha yiyeceğim. Çok fazla dolu değil tabak ama. Çok aç değildim ama lahanaya hayır diyemeyeceğim. O dört taneyi de yesem yeter herhalde bana. Öyle oğlum da anneannesine gitti, dedesine görmeye gitti. Babam bunları getirdi. Onlar da karşılaşmışlar yolda. Oraya gitti. Birazdan gelir. Öyle. Afiyet olsun bana. Evet, beklenen kargo geldi ve oğlum gitmeden geldi. Zaten oğlumun gitmesi de biraz e, otobüsten dolayı e, gecikmeye uğradı zaten. O yüzden şimdi bunu açalım. E, oğlum da işim evde yok. Bir tane arkadaşı vardı, onunla kahvaltıya gitti. E, birazdan gelir. Koli bayağı bir yamulmuş. Onu bantlamışlar. Saçmalamışlar sanki. Kolileri yok. Neyse. Ayakkabımız bu. Krampon büyük aldık işte olmaz diye. Daha öncesi böyle e, boğazlı bir şeydi. Siyahtı. Hem de boğazlıydı böyle. Şundan şu e, boyun kısmında vardı diyelim. Bilek kısmında. Ben bunu yollamadım ama şimdi kargoya diğerini teslim ettim. Bu gelince diğerini de aldı. Kaliteli duruyor. Bakalım. Bir denesin. Ne kadar gidecek. Ürün orijinal de. Evet, ürünümüz orijinal. Ee, bu reklam değildir tabii ki. Paramızla aldık. İnşallah olur. Değiştirmek zorunda kalmam. İade etmek zorunda kalmam. Nefret ediyorum bu işten ama benim de gelecek olan botlarımdan e, iadelerim olabilir. Bakacağım, deneyeceğim. Dediğim gibi sipariş ettiklerimin arasından seçeceğim. Sonra diğerini e, göndereceğim mesela. Diğerini veya diğerlerini.
Bu arada da e, vişne suyu koydum. Yani vişne kompostosu yapacağım. Suyunu içiyorum ben. Ben seviyorum zaten. Çocuklar öyle pek içmiyor. Kızım içer ama zaten e, şu an yok. Öyle kendim ondan yapıyorum biraz. E, soğuk olduğunda sürekli e, şey soğuk olduğunda içerim. Sürekli soda içmek istemiyorum. Soğuk bir şeyler olduğu zaman e, içerim diye düşündüm. Evet arkadaşlar, ayakkabı yeni olmadı. Şey, krampon. Bakar mısınız, bu kadar büyük. Büyük aldık çünkü şuradan bak acayip sert. Yani burası ancak oluyor ama boydan kaybediyor. Ay, şimdi biraz önce de iade aldılar. Zaten bunu da tekrar e, yine iade edeceğiz. Öyle işte. Maalesef. Evet, bu da diğer ayakkabısı. Ay, bu güzel oldu. Bu tam da. Şöyle bir döndür ayağını Kubi. Heh. Aynen, daha iyi bu. Deli olacağım ya. Enden dar, boydan olmuyor derken çok sinirleniyorum. Vallahi çok canım sıkıldı. Bakın bu benim ayakkabı da enden bayağı dar. Yani onun gibi bir şey bu da. Ben de bunun şeyi internetten getirttim ama daha, e, ayağım burada biliyorsunuz. Daha öncesinde yine değiştim. Ayağımda uzun kaldı. Ay. Evet, botum geldi. Bir deneyeceğim. Çift taraflı fermuarlıymış, onu fark etmedim. Biri süs ama biri de e, kullanmalık. Bakalım ayağımda deneyeceğim. Şu diğer ikisi de geldi. İşte deneyeceğim, hangisi güzel olursa e, o kalacak. Diğerlerini iade edeceğim. Öyle çünkü yoksa karar veremedim. Çok baktım. Günlerimi aldı. Hem ayağıma en uygun olanı hem de güzel olanı seçeceğim bakalım. Bir tane daha gelecek olan var ama o gelmedi şu anda. Denemek için ayağıma çorap giydim. Hmm, güzelmiş. Dur bakayım. Ayağıma tam oturdu. Bak işte otuz altı dediğim böyle olur. Tam oturdu. Her otuz altı uymuyor mesela. Hmm, güzel ve şık. Şöyle rahatlığı açısından bakayım. Şöyle de bakabiliriz. Güzelmiş. Bunu beğendim. Bu çift tık. Sanki böyle kırılıyor mu hemen? Yok, illaki olacak o ama herhalde. Hmm. Öyle. Varan bir.
Ayağımda büyük de durmadı da şöyle bükülünce nasıl olur? Acıtmıyor. Hani şuralar acıtır ya normalde ayağınızı. Şu, şu üst kısımları hani acıtmıyor. Güzel gibi geldi. Hani rahat da. Bakalım. Diğerlerini bir açalım. Oo. Çok şık gerçekten ya. Bayıldım gerçekten. Oğlum gel sen de bak bakayım olmuş mu? Hangisi olmuş? Ya ikisi de güzel. Hani krem renk hem topuklu hem şey istedim. Krem renk hiç yoktu. Zaten siyahım da yok şu an aslında da. Hmm. Değil mi? İkisi de güzel mi? Bak bu düz olarak değil mi? Ama sanki şurası biraz büküldü ama fermuarını açmışım, o yüzden de olabilir. Hani bu normal günlük spor. Bu da şık. Yani yoktu benim botum.
Güzel olmuş.
Değil mi? Aynen, şunu çok beğendim. Hele bayıldım. Bu da, bunun da rahatlığı çok güzel. Bunun ikisi de şu anda kalıyor. Bir tane daha açacağım. Bir de gelecek olan var. Bakalım hangisi iade olacak. Şu kesin olacak. Hmm, şunu da bakacağım. Diğerleri gelsin. Bakar mısınız şıklığına? Ayağıma da böyle benim sivri burunlar yakışıyor gerçekten yani. Hmm, süper, bayıldım. on numara beş yıldız. Arkadaşlar işte bunda kararsız kaldım. Çünkü bunu da sevdim. Ama şöyle bir şey var. Bunun şu iç kısmında, şu, şu burun tarafında şey var, potluk var. İçindeki kumaşı dışına çıkmış. Diğer ayakkabının eşinde daha az var. Onu iteleyince o yerine oturuyor. Ama bunda biraz daha fazla. İçinde gazete var sandım. Hatta kağıt koymuşlar sandım. Ama öyle bir şey değilmiş. Ama çok yumuşak, güzel bir ayakkabı. Bu sanki hafif daha. Gerçi bağcığını bağlayınca geçer de. Kararsız kaldım hangisi. Ama bu daha şık. Daha kullanışlı gibi geldi bana ama bilmiyorum, bilemedim ya. Bu da hoşuma gitti. Ama o şey benim moralimi bozdu. Ayağımı rahatsız eder yani. Ucunda bir şey var. Ha, gazete var deyip onu tam çıkarırken ama oldukça rahat böyle. Bakar mısınız? Bu bağcıklı, bu bağcıksız sadece yani. Şu daha sanki şık gibi geldi ama. Yani kullansam ikisi de kullanılır aslında. Hmm. Şöyle diyeyim, şunun içinde şöyle içine itelediğiniz zaman bakın içi falan tüylü, bayağı güzel. Kaliteli, yumuşacık. Kenarları falan da iyi de. Şu ucunda böyle potluk var. Bu oturdu ama diğeri oturmuyor. Onun potluğu fazla. Bilemedim ya. Şurası biraz e, şey kararmış. Metal olan yeri. Bakalım hangisi kalacak, hangisi gidecek. Biri kalacak, biri gidecek. Bir de siyah gelecek. O gelmedi sanırım. Bu kalıyor benimle diyelim. Bunu göndereceğim. Hem burun kısmı da biraz sanki sıktı gibi. Açılır. O açılmaya açılır da o burun içindeki, burnun içindeki şey beni rahatsız etti arkadaşlar. Öyle.
Oğlum da yemeğini yiyor. Birazdan çıkacak o. Gidecek artık. Ama sonra yakında yine gelecekmiş. Öyle diyor bakalım.
Çok iyi.
Tatlı güzel değil mi? Oğlum tatlıyı değerlendiriyor da. Ya kararsız kaldım. Bunu göndermeye de bilirim. Kızım falan giyer mi diye düşünüyorum. Onu biraz daha içe iteledim, içindeki astar gibi şeyi. Muhtemelen bu da kalabilir. Bakalım. En son yine bir düşüneceğim, karar vereceğim. Çünkü uygun fiyatlı, öyle pahalı bir şey değil. Kullanılır yani ihtiyaç dahilinde. Tipi de güzel. Yumuşaklığı da hoşuma gitti yani. Sert olsa bırakmazdım gene de. Yani tatlı değerlendiriyor da güzel olmuş diyor. Evet, oğlumu uğurladım. Oğlum gitti. Şimdi başımı kapatıyorum da ben de kuaföre gideyim bir. Kaş bıyık aldıracağım. Epeydir aldırmıyorum. Kendimi toparlıyordum ama artık biraz dağıldı diye düşünüyorum şöyle. Gözüme hoş gelmiyor. Aslında çok bir şey yok da. Toparlanacak yine, şekil verilecek yani sadece. Yüzümün kızardığını hissediyorum ya. Niye anlayamadım. Cam silerken e, güneş vardı. Yani güneş çok, güneş çoktu. Yüzüme çarptığı için sanırım ondan olabilir diye düşünüyorum. Başka bir açıklaması yok. Evet, azıcık şöyle bir kendime bir çeki düzen vereyim. Aklıma geldi. Hem size çekeyim dedim. Ufak tefek hazırlığımı. Şu kaş, şuraları benim dökülüyor. Sizin de öyle mi şuralarda? Biraz dökülmeler oluyor yıllardır. Kaş küstüğü zaman öyle olur derler. Bilmiyorum. Bayağıdır öyle. Bazen toparlanıyor. Sonra tekrardan yine düşüyor oralar. Vitaminsiz kaldığım zaman. Onları ben böyle bazen vazelin sürüyorum. Bazen krem sürüyorum. Şu gözümün altlarına da biraz şey süreceğim. Kapatıcı süreceğim. Ee, uykusuzum. Bayağı bir şişmiş. Hafif şöyle bir çeki düzen vereyim. Diyorum ya, uykusuz olunca kendimi hiç hissetmiyorum. Azıcık dudağımı renklendireyim. Bu şey dudak koruyucu aslında da biraz hafif renkli. Yeterli zaten. Kaş bıyık aldıracağız. Bunların hiçbiri kalmaz az sonra da. Biraz da göz altımı kapatayım. Rimel falan kullanmadım. Sadece sürme yeter. Diyorum ya, şey yapacağım için kaşımla uğraşılacak. O yüzden rimel falan da dağılabilir. Çok iyi olmuyor bazen dağılınca. Sonra ne yaparım bilmiyorum. Yani markete gideceğim bir şey yok. Belki biraz içecek alabilirim. Sadece içecek eksiğim var. Ee, neredeyse üç günlük yemeğim var. Oğlum çok azıcık fasulye yedi. İşte anneannesinde falan filan orada burada yiyince arkadaşıyla kahvaltıya gitti. O bu derken e, yemedi. Şimdi giderken de yine e, pilav, tavuk almıştı. Ondan yedi, fasulye yedi.
Tatlı yedi ama tatlıya geç yaptı. Yememişti. Baklavayı falan yiyince ona pek fırsat kalmamıştı. Göz altlarım da ancak bu kadar kapa- kapatıldı. Bir de ışık çok kötü ya. Işığı yakayım. Şey, perde kapalı ya. Perdeyi de açmadım bu odanın. Sadece yerlerim, her yerim toplu da yerlerim falan süpürülecek. Ama onu bugün yapamayacağım galiba. Yoruldum. Oğlumla uğraşınca. Ay, çok kötü halka olmuş gözlerim. Neyse. Artık böyle video paylaşacağız. Yapacak bir şey yok. Bu malzemelerimi ben götüreyim. Pamukla siliyorum. Şey e, yapıyorum göz altlarımı ben. Yüzüm yanıyor ya. Dün galiba cam silerken yandım. Böyle ben nasıl göstereyim size? Şöyle mi göstereyim kendimi? Heh. Eşofman giydim. Şöyle. Eşofman giydim. Üzerime de o peluş ceketimi giyeceğim ama sıcak mı olur? Yok ya da e, yeşil e, trench coat'um var ya, onu, onu da giyebilirim. Onunla da güzel olur ya. Uyar bunlar. O peluşla daha güzel oluyor böyle kombin ama ha, bu aynada daha güzel çıktım. Işık. İşte ışık fark ediyor. Evet, burada daha aydınlık çıktı yüzüm gözüm. Orası biraz karanlıkta kaldı. Perde de kapalı olduğu için. Evet, hazırız. Kuaföre gidelim bakalım. Şu malzemeleri de buradan alayım. Saatimi de takacağım. Şu dudak koruyucumu yine çantama atacağım. Evet, cüzdanımı aldım. Parfümümü sıktım. Evet, yeterli. Başka da bir şeye gerek yok. Çantamın cüzdanı. Ha, gözlüğümü alacağım. Yeterli dediğim. Boş mu bu? Bu boş. Gözlük mendiline üşeniyorum. Böyle penye ne varsa onunla kendimi şey <laughs> gözlüğümü hazır ediyorum. Hmm, oldu. Şimdi üzerime ceket ayarlayacağım. Aslında şu peluş ceketim daha iyi olurdu da o kadarlık bir hava yok yani, terleyebilirim. O yüzden bu kalsın. Bakalım ne uydurabileceğiz. Aslında yeleğim de olur ya. Hava güzel. Bununla yelek olur mu? Yok, olmaz. Olmaz olmaz. Kot yelek gitmez çünkü altım eşofman. Şuradaydı galiba şey. Ceket. Yok, burada yok. Askıda galiba. Gelin. Tatlı kaldı ya. Diyorum ya, yiyemedi. Buzdolabına koyayım da bari.
Hala lahana sarmam var. Orada kuru fasulyem var. Hangi birini yiyeceğim bilmiyorum. Hepsi de bağırsak çalıştıran cinsten. Belki bugün şu e, tavuklu şeyi tüketebilirim. Çok azıcık da fasulye alırım. Lahana dursun. Lahanayı yine ısıtıp sonra yiyebilirim. Yavaş yavaş hava kararıyor. Ee, yani soğuk çöküyor aslında. Kararmıyor da. Eksiğim ne var diye bakıyorum da buzdolabına. Biraz boşalmış. Sütüm yok. İçeceğim yok. E, mutfağın kapısını da kapatalım. Evet. Ufaktan serinliyor. Karanlık oldu iyice de kapıyı kapatınca. Artık üzerime ceket alıp çıkayım. Oğlum da şey yaptı. Bayağı valizi doldu. Kışlıklar, yazlıklarını getirmişti ama yine de e, kışlıkları götürürken epey valizi doldu. Bot, ayakkabı yeni derken hatta e, kol çantasına, sırt çantasına e, botunu koymak zorunda kaldık. Öyle diyelim size. Şey kalmış. Kıvırcık marul dışta. Neyse onu ben gelince yiyeceğim. E, şurada tavuk pilavım e, kalmıştı. Onu tüketirim. E, onunla salata yaparım ya da sade de yiyebilirim. Ben koparıp böyle yiyorum. Seviyorum yeşilin her türlüsünü. Ay çok konuştum. Anahtarımı alayım. Sonra çıkalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Beyaz ayakkabılarımın duruşunu çok seviyorum. Ama giymesi biraz sıkıntılı. Yani çekçeksiz, keratasız giyilmiyor asla. Bakalım. Zaten kuaför de yakın, hemen geldim sayılır. Parkta çocukların sesi. Evet, kuaförde işim bitti. Şurada bir oyuntu var. Onu düzeltemediler çünkü çok almışım ben. Şurada. Neyse artık biraz uzat dediler. Kendi başıma bir şeyler yapınca gitmeye vaktim olmuyor yani. Çok yakın ama üşeniyorum. Gerçekten üşeniyorum. Öyle bir buçuk ay falan olmuştu. Toparladılar bakalım. Biraz gider işte. Böyle. Şimdi A yüz bire uğrayayım diye düşünüyorum. Bakalım. Dolaşalım. Hazır çıkmışken. Şuna bakar mısınız? Çok tatlı. Bunlar da suluk. Aa, bisküvi. Cam baharatlık ikili. yüz T L. Ama bir tanesi yok sanki.
Tekli de. Kapağı da var ama teki yok sanki. Güzelmiş ama. Bunlar güzel oluyor. Her şey kullanabiliyorsunuz. Bak büyükleri, su. Bunlar kalan yemek, limonata, her şey yani. Aklınıza ne gelebilirse. Bunun bardakları da var. Çay içmek için çok güzel ince bardak seviyorum ben zaten. Yağlık, sirkelik. Şu tabaklara. Eski tabaklar gibi. Annem görmesin hemen alırım. Kullanışlı bunlar. Hiç almadım ama öyle gözüküyor. Bunlar BİM'de de vardı. Daha düz modelli. Bu da biraz desenlisi. Kalın su bardağıyla su içmek çok kötü. Bu ne? Yine yağlık. Aynen yağlık. Kullanışlı olabilir. Şunları beğeniyorum ben. Kulplu fincanlar. Cam boncuk, dondurmalık. Şunlar. Reçellik. İkilisi güzel, uygun. Ha, tekli. Tekli yüz doksan. Pahalı. Terlikler hoşuma gidiyor da geçen sefer de vardı, hala satılmamış. Bir de bunun kapalı olan var. İkisi de güzel. Şu da güzel, o da güzel. Bakın. Alsam bilemedim ya. Bu biraz krem rengi. Bu bayağı şey, açık renk şöyle. İkisini buldum. <clears throat> Bu renk hem otuz sekiz. Birini kızıma birini kendime alayım. Bunun biraz daha açık olan da var. Açık renk. Kararsız kaldım ama bu renk daha iyi sanki. Sizce? Elimde poşetlerle geri geliyorum. O terliklerden dört beş tane aldım. Ay, poşetlerimi koydum. Maden suyum var. Şöyle terliğim. Ee, bayan terliklerim kalmamıştı. Eskimişti arkadaşlar. Şöyle. Bunlar otuz yedi numaraları kalmış hep. Şu terlikten bir tanesi otuz yedi, bir tanesi otuz sekiz. Bunların iki tane aldım. Ee, geride o kremi de aldım. Dayanamadım. Uygun fiyatlıydı. Bir daha bu fiyatlara bulamam. Zaten de dediğim gibi ihtiyacım vardı. Almak istiyordum. Trendyol'dan falan bakıyordum. Geçen sefer de görmüştüm ama çok inceleyememiştim. Öyle.
Bunu da giymesi bir dert, çıkması bir dert gerçekten. Ayakkabı güzel de böyle yüksek olduğu için e, zorluyor bayağı beni. Bu vlogda bayağı ayakkabı terlik konuştuk maşallah. Öyle denk geldi diyelim. Şimdi yesem mi yemeğimi yemem, daha erken saat. Daha oğlum e, bilmemiş, biraz e, otobüs gecikmiş. Öyle bakalım, onunla konuştum. Şöyle tekrardan göstereyim size. Burnum yanıyor. Şu dıştaki şu buraya ağda yapıştırıp ya. O yaktı canımı yani, bayağı yanıyor. Şu ışığın önünü kapatayım da ışık düşmesin. Böyle çok tatlı değil mi? Rengi böyle ekru gibi. Çok hoşuma gitti. Geri onu da aldım, dayanamadım. Geri dedim ki zaten benim ihtiyacım var. Ben Trendyol'dan bakmıyor muyum? Neden buradan almıyorum dedim. Kendi kendime. Alıştık kargoya, hiçbir yere gitmiyorum. Her şey e, kargodan, Trendyol'dan alıyorum ya. Bu da çok güzel. Misafir falan geldiğinde ayaklarına veririz. Bazılarını kendim kullanırım. otuz yedi olanını kendime düşünüyorum işte bunun. Bu, bu da otuz yedi. Zaten hani seçili kalmış. otuz sekizler pek kalmamış. Bir tane otuz sekiz bulabildim. Diğerlerinin hepsi otuz yedi arkadaşlar olsun. Ama bunlar geniş ya. Hani açık olduğu için buralar yine kullanılabilir, gi-, giyilebilir yani. Şöyle bu kaç numara? Bu büyük biraz, evet. Bu otuz sekiz. Kızıma daha rahat olur. Kullanır. Veya çeyizine koyar, bilmiyorum. Bakacağız. Artık beğenirse nasıl? Tabii beğeneceği kesin de düştü askısı da. Askısına da gerek var mı? Şöyle şimdilik dursun bakalım. Dediğim gibi ne yapacağımız belli olmaz. Öyle tek tek eksiklerimi tamamlıyorum. Erkek terliğini oğluma terlik aldığımda toplu bir şekilde almıştım. Böyle altılıydı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Altı mı on mu? on değil galiba da altılı. Bir tanesini gelince kullandı biraz oğlum. Bir, bir kere giydi. E, oraya da götürmüştü. Orada pek kullanmıyormuş. Açık olan terliğini kullanıyormuş ama. Şöyle. E, bir de e, karadut frenk üzümü olanını aldım. Ananas da vardı ama bunu alayım dedim. Ben seviyorum. Böyle arada içerim diye. E, burada da dağınıklıklarım var. Onları da bir toplamam gerekiyor. <laughs> Armut. Armut orada dursun. Yemekten sonra meyveyi yiyebilirim ben. Ee, bu da böyle kalmış. Bunu içiyor oğlum. Seviyor. Bunlar şimdi mutfağa gidecek. Terliklerimi de yerleştiririm. Şu poşeti de alalım. Evet. Bunu dolaba atayım. Hemen. Bunu da çöpe çıkartsam mı?
Bu arada kahvaltıda hani yaptığım e, şey biberli domatesli şey vardı ya, biberim çok acıydı. Hani domatesle birleştirmiştim ya. Onu açtım yedim. İnanılmaz yine de acı arkadaşlar ama çok lezzetliydi. Aşırı aşırı derecede lezzetliydi. Yedim. Şöyle göstereyim, içeceklerimi sıraladım. Öyle o kavanozdan işte biraz tükettim. Çok güzeldi ama dediğim gibi çok acıydı. Sade biber olanı henüz tüketmedim. Ee, bunu da yapmaya vaktim olmadı. Artık kendime yaparım. Kızartacağım bunu. Ee, karnabaharı. Artık ama şöyle bir iki gün, üç gün yemek yapmam. Bir sürü kalan var. Onlar bana haydi haydi yeter. Yani ben niye karanlıkta konuşuyorsam onu bilemedim. Evet. Aslında size bir e, bitenler videosu paylaşacaktım. Aslında onları da e, yapsam olur. Ben böyle videolar e, izlemeyi seviyorum. Bunu dediğim gibi bir e, çok az daha var. E, benim saçıma yeter. E, bir kere daha kullanacağım. Bu bitti. Hindistan cevizi yağı. Saça iyi geliyor ama sanki daha da böyle beni saçım kuruya yordu gibi geldi ama neyse bir daha kullandığımda e, karar vereceğim. Bu biten e, bir tane parfüm. Bunu kızım kullanmıştı. E, bu sirke, elma sirkesi bitmişti. Bu biraz önceki içecek. O da bitti. O da sonuçta bitenler. Bu Arap sabunu fakirin. Çok güzel. Çok memnun kaldım. Kokusu da güzeldi. Ee, kullanımı da çok iyiydi. Rahattı yani. Ben bunu her şeyde kullandım. Ee, koltuk, e, halı silmesinde, e, çamaşırlarda, beyaz çamaşırlara dahi kattım. Yer silmesi, yer silmede her şeyde kullandım. Bu da sarı güç bitmişti. Bunlar tekrarları, yenileri hep e, alındı, yapıldı. Şu anda da e, şu anda da e, şunu kullanıyorum. Köpük gücü. Yine Domestos'un çam ferahlığı diyor. Bu da güzel, etkili. Öyle arkadaşlarım. Şimdi kalan göstermiş olduğum tavuk sotemi ısıtacağım. Tavuk sotemle işte salata, biraz da yine fasulye alabilirim yanına. Alayım. İyi olur. İşte salata yapacağım dediğim gibi ya yaparım ya da öylece yerim. Bakalım, ona göre karar vereceğim. Bunlar da bitenler, e, videom için sakladığım, ayırdığım şeyler. Keşke daha önce de makyaj e, malzemelerimden falan, kremlerimden e, bitenleri ayırıp böyle toplu şekilde gösterseydim. Hani tek tek bittiğim zaman gösteriyorum ama ben böyle izlemeyi seviyorum paylaşanlarda. Bir de ben paylaşayım dedim. E, siz de dilerseniz, e, sevdiyseniz e, sonra da devam ederim. Paylaşırım bitenleri. Hem makyaj ürünlerini hem böyle kutulu ürünleri, deterjan olsun. E, her şeyi. E, öyle birkaç ayırdığım giysi falan var. E, giysi, çanta, bir yeşil çanta vardı. Hani kızım kullanıyordu diye bir, bir, bir kere kullandım ama hiç kullanışlı değil. Zaten de biraz yıprandı. Gerek yok. Onu da e, Şey kullanılabilecek birine göndereceğim. Öyle arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar olsun. Kısa mı olur çektiklerimi bilmiyorum ama toparlarım. Az da olsa on beş yirmi dakikalık bir video olarak paylaşmayı düşünüyorum bunu. Ee, bana buraya kadar destek olup izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Beğen e, butonuna basarsanız sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyorum. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyin veya açık kalsın. E, yorumlarınızı da bekliyorum. Başka bir vlogda, başka bir yerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.